Hepinize merhabalar arkadaşlar. Granny çekiyorum yine çünkü önceki Granny'ye çok büyük bir ilgi gelmiş ve uzun zamandır video atmıyordum. Granny'nin yani izlenmesini bekliyordum baya. Gelecek videomda Granny olacaktı zaten. Bundan sonra devamlı video atmaya çalışacağız kardeşimle. Sonra bundan sonra Granny atmayabilirim çünkü akıl sağlığımı kaybedeceğim. Sonra şimdi gevezelemeden indirelim. Ben yine dedeyle kaçacağım sadece. Grandpa diyoruz. Hadi. Normal değil tabii ki de easy'de. Bu sefer önceki gün botla kaçacaktık. Kaçamamıştık. Kayıt bitmişti. Şimdi bottan kaçmayı planlıyorum. Bir bakacağız. Bottan kaçabilirsem iyi olacak yani. Ben ilkten bir silah bulmaya çalışacağım. Silah buldum mu geliyorum ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üst kata geldim. Silaha bakacağız, var mı? Yok. Şuradan kapıyı kapat. Dede gelebilir. Az önce çünkü dedeyi gördüm ama beni göremedi. Sadece buradan silah çıkarsa ve tek attık. Tamam. Şöyle açalım. Dedeciğim gel bakalım. Gel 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 gel. Tamam. Gel. Noel Baba şapkası da takmış. Hadi. Aldım. Koş koş koş. Şu an yapacağım çok şey var. Botla kaçacağım. Gerekmez. Al bunu, koş. Tamam. Buradan kesin mavi anahtar çıkar. Nereden bildim ama. Tamam şimdi. Sakin olmamız lazım. Dede bayıldı. Şurada levye var. Hemen levyeyi üstü açayım. Yani buradaki şeyi. Açayım, geliyorum arkadaşlar. Aldım levyeyi. Koş koş koş. Dede uyanırsa ölür. Şimdi şuraya atayım. Belki şey var. Şimdi şu mavi anahtarı alıp aşağı gitmem lazım. Dede tabii yakalamazsın. İnşallah daha vardır süresine. Şu an çok korkuyorum. Koş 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 koş. Dede uyanmadan silah almam lazım.
Yeah. Tamam. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çok iyi gidiyoruz. Şu yukarıda kameranın orada herhalde o penseyi bıraktım ya, oradan herhalde şey çıkacak. Adı ne onun? Ha, şey direksiyon. Silah. Bir şey yok burada. Son buraya atmıştım. Dede gelirsen ağzına vururum. Şuradan çık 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 çık. Bakayım. Ben ne aldım ya? Neymiş? Kapının şeyi. Hep de kapının şeyi çıkıyor. Ben buradan kaçacağım oğlum. Bu gerekmez. Tamam. Açtım bunu. Şimdi şey almam lazım. Onu acaba hızlı almam lazım ki. Çabuk. Tamam. Dede gelecek diye altıma bırakıyordum az kalsın. Hadi. Arkadaşlar bunun altına bir like atarsanız çok seviniriz. Abone de olursanız mutlu olurum. Ama bak ben ne dedim? Buradan çıkmaz demedim. Şey çıkar demedim. Dedim. Ne çıktı? Tamam şimdi bunu şuraya atacağım. Yok oraya değil. Nereye oraya? Bir dakika benim beynim dondu. Buradan gidiyorduk. Ha burası. Tamam. Dedecik. Orada mısın? Aa. Tamam. Dede oraya gelecek mi? Gelmedi, tamam. Ben silah alıyorum ben. Koş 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 koş. Dedeyi yine öldüreceğim. Benim işim mi? Öldürmezsem nasıl kazanacağım ki? Koş. Tamam. Al burada. <laughs> Sana vurdum ya. Tamam, tamam. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Bunu hemen takmam lazım. Koş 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 koş. Dur şuraya da bakayım. Burada wrench var. Tamam. Ah, çocuğu şeyle vururum ben. O sıkıntı değil. Önceliğimiz bizim botun şeylerini takmak. Anahtarını da buluruz. Kesin şuradadır. İlk yerde bir tane çekmece var, oradadır. Bakacağım şimdi. Şey lazım ya. Benzin de yerini tahmin edebiliyorum şu an.
Hadi hadi koş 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 koş. Arkadaşlar yine kayıt silinebilir bu arada. Burada yokmuş. Kayıt silinebilir yani, onun için şey yapmayın. Ben tekrar çekmeye çalışacağım yani. Burada değil. Koş koş koş, silah almam. Çocuğun orada o zaman. Başka bir şey yok yani. Bir de şuraya bakacağım. Yani burada da yok. Tamam, anahtar burada. Aklınızda kalsın. Anahtar burada. Şimdi benim silah almam lazım ama silah nereye attım? Evet. <laughs> Silahı nereye attım ben onu unuttum. Ha, şuraya atmıştım. Burada ne var be? Tamam. Doğru düzgün bir şey bulamadım ya. Tamam, şimdi çocuğa gitmem lazım. Dedeyi tekrar bayıltacağım. Evet. Arkadaşlar dede gelsin, ben geliyorum. Yoksa bu çok uzayacak. Evet arkadaşlar, şükür bir dedeyi buldum. Tak. Ölürsün. Tamam. Şimdi koş koş koş. Çocuğa gidebilirim inşallah. <sighs> Tamam. Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Olma, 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 hadi koş. Hadi. Yapabilirim. Hadi. Aa, şeyi unuttum ben. Levye ile bodrumdaki şeyi de yapacaktık. Onu da yapacağım. Hadi ya, kalk şuradan. Heh, tamam. Ama o da Noel Baba şakası. Bunlar ailece deli ya. Çocuğa Noel Baba şapkası mı takılır? Onları nereden buldunuz yani? Tamam. Sakin sakin. Koş koş silah, koş koş koş. Üf, nasıl içine sokmuşum. Tamam. Tek yapmam gereken çocuğu öldürmek. Çocuğu öldürmek. Acımadan öldürmek onu. Seni öldürmeye geliyorum çocuğum. Bak pis pis, bak buradayım. Hey! Hey! Ödüm koptu. O kadar hayvan gibi bağırmasaydın iyiydi. Bir şey olmayacak. Deden yok senin artık. Ah. Koş koş koş. Dede uyanmamıştır inşallah, yoksa öl. Ya bağırma ya eşek gibi. Tövbe estağfurullah, tövbe yarabbim. Şimdi çok riske girdim ben. Silahı bıraktım orada. İnşallah dedeciğimiz bir şey yapmaz. Hadi koş koş koş. Tek yapmam gereken bir tane parça kaldı. Oyun bug'a mı girdi? Heh. Yok buraya değil. Heh, bura. Ödüm koptu ya.
Tamam, şimdi tek yapmam gereken koşup silah almak. Ne söyleyeceğim? Ölmek istemiyorum. Ekrana biraz uzak tutayım. Çünkü öleceğimi biliyorum. O bu kapı neyse baka giriyor. <gasps> Geliyor, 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 geliyor. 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 Ay çok korktum. Ay, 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 ay. Fenalık geçiriyordum az önce. Bir dakika. Şimdi dede gitti mi şimdi? Gitti mi dede? Oh tamam, koş. Koş koş koş, silah al, koş. Koş. Oh, tamam oldu. Gel şimdi gel. Gel göstereceğim sana şimdi. Neredesin? Ses çıkardım, gel. Yukarıya mı çıktın sen? Neredesin dede? Ha burada. I see you, gel gel. Tamam. O az kalsın vuramıyordum. Hı. Koş. Kesin o parça aşağıdan çıkacak. Kesin. Kesin. Koş. Koş. Dur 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 dur. Hı. Tamam. Tek yapmam gereken koşmak. Tek yapmam gereken koşmak. Yes. Hadi koş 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 koş. Dede yok, koş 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 koş. Ölümüne koş hadi. Hadi yapacağım ben bunu. Hadi. Hadi. Arkadaşlar şu an gerçek hayatta olduğumuzu düşünsen. Bir dakika, ben nereye geldim? Bunu çok dalgınım ya. Levyeyle botu ne yapacağım? Hı. Ve yes burada. Bir şey unuttuk. Bir şey unuttuk. Bir şey unuttum. Vallahi bir şey unuttum. Ne siz söyleyin. Gidebileceğim şey anahtar. Nasıl gideceğim anahtar? Dede uyanmamıştır inşallah. O anahtar şeyde biliyorsunuz, banyoda. Banyoya koşmam lazım. Sadece banyoya koşmak. Banyo benim şeyim artık. Neden ona? Özgürlüğüm banyo. Tamam. Şimdi bot benim özgürlüğüm. <laughs> Değişiyor böyle.
Dede burada doğmazsa iyi. Peşimden de kovalasa artık geçtim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi önceki bölüm geçememiştim. Şimdiki bölüm çok rahat bir şekilde geçtim. Alıştırmalık yaptım işte. Bastık ve gidiyoruz. Bay bay. Ne ara geldin sen benim arkama ya? Tamam. Kazandık. Yes. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olabilirsiniz. Ben demiştim Granny bir daha gelmeyebilir diye ama çok yüksek bir like ve görüntülenme gelirse, biraz abone artarsa gelebilir. Ama bu sefer de botta değil, kapıdan kaçarım. Sadece dedeyle. Yani böyle olacak. Sonraki videolarıma dediğim gibi böyle sürekli sürekli gelmeye çalışacağım. Yapacağım yani. Bundan sonraki video Hayda ile ilgili olabilir. Görüşürüz o zaman arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka diyecek bir şey kalmadı. Görüşürüz. Bay bay.